Merhaba. Biyolojik silah ile devam edeceğiz şimdi. Bu sanırım buraya kadar olan, yukarıdan aşağı buraya kadar olan bütün hastalıklardan en kötüsü. Durmadan bulaşma seviyesi ve ölümcüllüğü artıyor. Çok hızlı bir şekilde. Hiçbir şekilde durduramıyorsunuz. Savaşamıyorsunuz kendisiyle. Özellikle Mega Brutal'da. Daha kolay zorluklarda çok daha rahat bir şekilde halledebilirsiniz ama Mega Brutal'da kesinlikle sizi spesifik olarak bir strateji yapmaya zorluyor ki ben de onu göstereceğim zaten. Berbat bir şey, tamamen RNG tabanlı bir şey. Her şey şansa bağlı. Çok da hoş değil Mega Brutal'da oynaması ama yapacak bir şey yok. Bu şu an yapacağım strateji için, o spesifik strateji için kullanacağımız şeyler hızlı ekipler, başlangıç ülkesinden bonus para alma, onun dışında ölümlerden gelen otorite kaybını engelleme, bir de karantinalarda biraz daha nasıl desem bana olan karşı çıkma isteklerini dindirme diyeyim. <laughs> Bir de ekstradan şey alıyorum. Ya bu biraz karmaşık aslında burada ne alınacağı sonucu da. Çünkü uçaktan da yayılabilir, gemiden de yayılabilir çok hızlıca. Başlangıç ülkesine göre değişir bu. Mesela başlangıç ülkesinde bunların ikisi de varsa çok sıkıntı. Yani hangisinden yayılacak falan. Genelde uçakla yayılıyorlar ama bence, yani benim gözlemimce. Tabii şans da olabilir. O yüzden ben uçak aldım. Ama bunların hiçbiri olmadan da büyük ihtimalle çok şanslı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben direkt dümdüz gireceğim. Ve size ne kadar kötü bir şey olduğunu göstereceğim bunun. Çünkü ilk denemede olamaz. Biz genelde ne yapmaya çalışıyoruz ondan bahsedeyim ben. Bir kıtada diyelim atıyorum nerede olsun? Tam şurada doğmuş olsun bizim hastalığımız. Anında frame'ler içinde, saniyeler içinde bu hastalık buraya, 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 buraya hep yayılacak. Siz durduramayacaksınız, imkansız. Ve biz bu kıtaya mesela bu kıtada doğmuşsa bu kıtaya hapsetmeye çalışacağız hastalığı. Çıkmasını engellemeye çalışacağız. Bu da ne demek oluyor? Öncelikle limanları kapayacağız. Havalimanlarını ve direkt sahil limanlarını. Ve girişi tutacağız. Girişe gidip oradaki adamları, oradan geçmek isteyen herkesi silaha dizeceğiz, mermiye dizeceğiz. Öldüreceğiz doğrudan. Evet, cidden öldüreceğiz. Şimdi göreceksiniz zaten. Fakat sıkıntı şu. Her kıtada bunu yapmak mümkün değil. En bariz örnekler Avrupa. Avrupa'da yapmaya çalışırsanız ne yapabilirsiniz? Eğer bütün bu <laughs> gemileri ve uçakları kapadığınızı varsayaraktan, ki çok zor Avrupa'da yapması. Rusya'yı ve Türkiye'yi tutarsınız. Yani iki yer tutmanız gerekir ama siz aynı anda iki yerde olamazsınız. Aynı şekilde Afrika kıtasında da aynı anda iki yerde olmanız gerekiyor. Burası ve burası. Çünkü oyun East Afrika'dan Arabistan'a bağlantı var karadan gibi algılıyor. Yani öyle ayarlanmış. Bu yüzden bu ikisini tutmanız gerekiyor.
Sonra bu sağ aşağı baktığınızda burada da belki şu üçünü tutmanız gerekebilir falan. Hoş değil. Hiç hoş değil. Bunun yerine hem az sayıda limanı olan hem de kara bağlantısı bir tane ülke olan çok güzel bir kıta var. O da Güney Amerika. Bu Güney Amerika kıtasında siz isterseniz şu dalcıkta, isterseniz bu dalcıkta, yani Meksika'da ya da Central Amerika'da durursanız, hangisi artık uygun gelirse orayı silahla tutarsanız karadan o ilerleyemez. Onun dışında limanları da kaparsanız şu ikisinden yayılamaz. Aynı zamanda Central Amerika'dan da yayılamaz. Ve buraya adamı hapsetmiş olursunuz. Şimdi kondisyon nasıl bir şey olması gerekiyor? Şöyle, ya şu ülkede Peru'da ya da şu ülkede Bolivya'da doğmuş olması lazım hastalığın. Yani <laughs> bütün bu ülkeler arasından orada seçilmiş olması lazım. Ve sizin çok hızlı davranmanız lazım. Şimdi diyelim ben gerçek bir run oynuyorum. Diyelim buradan başlıyorum ve amacım da dediğim gibi o special case'i yakalamak. Klasik şeyleri açıyorum çünkü başka şansım yok. Direkt bekliyorum mükemmel bir şekilde ve tam direkt buraya uçuyorum. Ve hastalığı arıyorum. Fakat burada değil doğal olarak çünkü nadir bir ihtimal dediğim gibi. Bu yüzden burada çıkana kadar rest atıp sonra çıktığında oyunu kaydetmek anında en iyisi ki ben bunu daha önceden yaptım. Tamam, burada hastalık buradaymış mesela. Direkt hemen bir şey yapamıyorsunuz hastalık konusunda. Şu özelliği, kendi özelliği dışında. Ama ben size ne kadar kötü yayıldığını göstermek adına şu an oynamaya devam ediyorum. Yani inanılmaz bir yayılma hızı var. Bir de birkaç skill'den bahsedeceğim birazdan. Bir önce açayım dünyayı biraz. Ki iyice görelim. İyice ne var görelim. Hatta daha hızlı açılsın diye şunu da açacağım. Devletler bana daha da yardım etsin açmak konusunda dünyayı. Yani yayılma hızı inanılmaz. Öldürücülüğü ve bulaşma seviyesi inanılmaz hızlı bir şekilde artan bir hastalık. Berbat bir deneyim. Mega brutal için konuşuyorum. Daha düşük zorluklarda büyük ihtimalle daha eğlenceli bir deneyime dönüştürebilirsiniz. Şu Rusya tarafını da açalım. Şimdi anında deli gibi ölümler başlıyor tabi. Şimdi buraya bakacak olursak bakın Afrika'yı falan filan açtım. Diğer hastalıklarda ben bu kadar açma yaptığımda genelde aşağıda bulaşma seviyesini ve ölümcüllüğü bu kadar fazla görmezsiniz. Ama görüyor musunuz ne kadar artmış? Ve birkaç frame sonra, birkaç saniye sonra bu tavan yapacak ve durduramayacağınız bir noktaya gelecek. Siz bunu azaltamazsınız. Siz bunu response'larla ne kadar azaltırsanız azaltın hiçbir işe yaramaz. Şimdi karantinayla sıkıştırsanız yine sınır aştığı için mahvediyor sizi. Bulaşma seviyesi bakımından. Size oyun burada bir özellik sunuyor. Kıyameti ilan edebiliyorsunuz. Kıyameti ilan ederek dünyaya, dünyanın büyük bir güvenini kazanıyorsunuz. Şimdi gelir. Artı 149 otorite ekleniyor. Ve dünya sana diyor ki lütfen bizi kurtar bu kıyametten.
Bundan sonra yapabildiğiniz şeyler, bu en önemlilerinden biri yeniden. Her ülkede kaybedebileceğiniz otoriteyi sınırlıyorsunuz. Yani normalde siz herkese ölümüne bıraksanız burada mesela durmadan eksi 20, eksi 20, eksi 30, eksi 40 gibi gideceğine eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 2 diyor her seferinde. Böyle gitmesi size zaman kazandırıyor. Çünkü zaman kazanmanız gerekiyor. Mega Brutal'da bu adamı iyileştiremeyeceksiniz. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra, bu korumayı da aldıktan sonra burada yapabildiğiniz özel bir şey var. Burada sizin ekiplerinizi silahlandırıyorsunuz ve her gün hastalığın bulaştığı kişileri mermiye diziyorsunuz, öldürüyorsunuz. Bulunduğunuz ülkede. Bunun iki seviyesi var. Birincisinde her gün onlarca kişi öldürüyorsunuz. İkincisinde her gün yüzlerce kişi öldürüyorsunuz. Bu ne demek? Eğer bir ülkede diyelim yüzden az kişi varsa siz o ülkeye gittiğinizde bunlar açıkken o ülkedeki bütün bulaşmış herkesi öldürüyorsunuz ve ülke temizleniyor. Ama 1000'den falan fazla kişi varsa çok da mümkün değil. Genelde hastalığın o insanların işini bitirmesine izin vermeniz gerekiyor. Bunların yanında bir de bunu alarak daha da şey davranabilirsiniz. Hani bulaşmayı daha da düşürebilirsiniz. Bu direkt bulaşmayı iyileştiren bir şey kendi başına bu. Bunlar ise öldüren. Bulaştığı kişileri öldüren. Burada direkt hatta Black Ops askerleri tutuyorsunuz. Onlarla birlikte öldürüyorsunuz falan filan. Ama şu anda imkansız. Şu hıza bakın yani. Şu bulaşma hızına, ölüme. Aldığım otorite hemen çöp oldu. Deli bir kayıp var burada. Hızlı bir kayıp var. Berbat bir şekilde ölüyorsunuz. Bunu sınırlaması şeylerle de, şu adını getir, karantinalarla da çok zor. Şimdi ilk dediğim şeye dönelim. Durmadan mesela burada başlayıp Karayipler'de bu bölgede, özellikle şu iki ülkede doğmasını sağlayabilirsiniz. Ben de onu yaptım. Çoktan hazır ettim. O yüzden load game diyeceğim. Burada indirimli sucuk hazır. Load game diyelim ve hemen oyunu durduralım. Şimdi ben burada başladım. Buralara bir uçtum. Ve buralara bayağı bulaşmıştı. Sonra şunu fark ettim. Japonya'ya bir tane şerefsiz gemi yollamış buradan. Bir kişi kalkıp Japonya'ya gitmiş. Bunu düzeltebiliyorsunuz. Hani böyle bir sorun çıkarsa düzeltebiliyorsunuz ki ben de onu düzeltip de kaydettim oyunu. Hemen onu fark ettikten sonra Japonya'ya uçtum. Orada 10 kişi falan hastayken benim silahlı ekiplerimle 10 kişiyi vurup geri buraya döndüm. <laughs> Neredeyim hatta ben şu anda? Sanırım aynen. Şu anda Meksika'dayım. Şu an görünmüyor ikonum ama Meksika'dayım en son. Neden Meksika'dayım? Çünkü buraya çoktan bulaşmıştı Central Amerika'ya. Ve ben de daha yukarı gitmesin diye Meksika'ya oturdum. Orada bekliyorum. Gelen herkes ölüyor buraya. 18 kişi ölmüş şu anda. Hani buradan buraya <laughs> Central Amerika'dan Meksika'ya geçerseniz sınırın üzerinden atlayıp hastalıklı hastalıklı Sizi öldürüyoruz silahla. Yapacak bir şey yok kardeşim. Kıyamet geliyor. Bu hastalığı durduramayız. Bütün dünyayı kurtarmak için bu ülkeleri, ülkelerin bir miktarını diyeyim, ülkedeki insanların bir miktarını feda etmemiz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Ve zamana karşı oynayacağız. Otoritemiz çok az kala kazanabiliriz belki. Ucu ucuna olacak her şey. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hani ben karaları maraları onu bunu kapadım. Bunları gerektiğinde açmamız falan gerekebilir. Şu an ilk hedefim benim bunu almak. Ki ülkelerden kaybettiğim otorite daha az olsun. O yüzden biraz bekleyeceğim. Oyunu başlatacağım. Burada sınırda bekleyerek. Bunlar tabii ki isyan etmeye başlayacak. 12 lazım. Hemen 12 bekleyelim. Geldi 12. Bunu alalım. Şimdi daha az miktarda zamanla kaybedeceğiz. Bu ülkeler gitgide paniğe kapıldığında ve ölmeye başladığında. Buraya gelen herkesi öldürüyoruz zaten. Daha hastalığı analiz bile etmemişim burada. Bekleyelim, o da analiz olsun. Bundan sonra yapacağım şey bu analizden hemen sonra. Aha bakın. Bu beni dinlemiyor. Bu çok kötü. Neden? Gemi yollayabilir demek. Ben bunu engellemek adına kara bağlantısını kaldırıyorum. Bu sayede bu biraz daha beni dinlemeye başlıyor. Biraz daha sakinliyor, rahatlıyor. Ben aynı zamanda bunu alacağım. Şunlarla birlikte dediğim gibi hastalığı kontrolünde işe yarar. Şu anda mesela North America'ya gelmeye başladılar, akın etmeye başladılar. Çünkü kara sınırlarını kaldırdım. Ama gelen herkes vuruluyor. Gelen herkesi ya iyileştiriyoruz, ya öpücük konduruyoruz ya da mermi sıkıp gebertiyoruz. Başka çare yok. Kimse geçemez. Meksika sınırından kimse geçemez. Şu an dünyayı korumanın tek yolu bu. Hemen ikinci aşama olarak bir de daha hızlı öldürmek için ikinci öldürme skillini de açacağım 14 olunca. Ve artık kesinlikle böyle ordular halinde gelseler bile geçemeyecekler Meksika sınırından. Şimdi bununla birlikte ben mükemmel bir zamanlama bekleyeceğim. Bir defa belki bu bana isyanlarını azaltabilirim eğer bir isyan daha olmaya çalışırsa. Onun dışında mükemmel bir zamanı bekleyip fake haberler falan yayıp otoritemi bekleteceğim. O sırada herkes geberecek ve rahatlayacağız. Şimdi biraz daha bekleyelim. Otoritenin iyice azalmasını falan da bekleyelim. Şunlara iyice yayılmasını falan bekleyelim. Onun dışında şeyler %97 burada. Hiç hoş değil. Non-compliance'a baktım. Bana karşı gelmelerine. Ben bir defa non-compliance alayım. Panik yapmasınlar. Artık almam gerekiyor şeyi. Fake haberleri. O yüzden buraya bir defa giriyoruz. Şimdi 8 lazım. Bekleyelim. 8'i. Burada bayağı bir ölüm oluyor. Geldi. Tam. Bir ay boyunca artık otoritemde azalma olmayacak. O sırada da bu insanlar ölmeye başlayacak. Burada 39 milyon kişi hastayken benim burayı, Meksika'yı bırakmam demek sınırını geçecekleri anlamına geliyor. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Özellikle bu Central Amerika'daki insanların ölmesini bekleyeceğiz.
Ve tamam. Biraz daha gitsin. Hemen oraya gidip oradaki insanları öldürmeye başlayalım. O sırada bir de bütün sınırları kapayalım ki daha hızlı bir şekilde hastalık yok edilsin. Buradaki hastalığı sildik. Hemen devam ediyoruz. Diğer ülke. Benim şeyi yakaladılar. Fake haberleri. Hemen yenisini almam lazım. Parayla. Adamlar öldükçe de para geliyor. Aynı zamanda arka ülkede bir şey bıraktım mı diye test etmem lazım. Hani burada öldürürken arkaya da kaçabilirler. Çok fazla şey kaybediyoruz. Kaç lazımdı? 15. Hemen hemen şu frame frame bekleyeceğim. Hadi iki tane daha DNA lazım sadece. Heh. Tamam, bir ay daha beklettim. Şimdi buraya hala biri gitmedi. Burayı temizliyorum. Öldürmeye devam. Arkaya biri gitti mi? Gitmedi. Temizledik, tamam. Arkası temiz. Burası temiz. Bu ülkede 2000, bu ülkede 500. 4001, tamam. 2000'liğe gidelim hemen sıradaki. Onun dışında çok da yapacak bir şey yok. Bundan sonra bir tek otorite alabiliriz DNA gelirse. Buraya bir daha bulaşmadığına emin olmaya çalışalım aynı zamanda. 1000. Şu an zamana karşı yarışıyoruz. Çok sıkıntı. 0, 0, 0, 0, 200, 0, 2. Hemen 200'lüğe geçelim. Orayı temizleyelim silahlarla. Herkesi vuruyoruz. Herkesi öldürüyoruz şu anda. 0. Geriye bir tek bir kişi kaldı dünyada hasta. O da burada. Hemen oraya taşınırken bir de otorite alalım. O kişiyi de vurduk. O sırada bizim haberlerimizin yalan olduğunu öğrendiler. Ama çoktan dünyadaki bütün hastaları öldürdük. Oyunu şu an kazandık. Okey'e basınca oyun bitecek ama bu ekranda şeyi göstermek istiyorum. Dünyada 249 milyon insanı feda ederek dünyayı kıyametten kurtardık. Mega Brutal'da ne yazık ki bir tek bu şekilde bir stratejiyle kazanabiliyorsunuz. Ama daha kolay zorluklarda belki daha tatmin edici bir hikayeyle kazanabilirsiniz. Ama burada mecburen indirimli sucuğu durdurmak adına, bu biyolojik silahı durdurmak adına insanları vurmanız gerekiyor. Bir kıtayı hapsedip o kıtayı feda etmeniz gerekiyor bütün insanlık için. Hatta şöyle şu iyi yandan bakın, şu ülkelere bakınca ben görüyorsunuz ki bir miktarı <laughs> yani neredeyse yarısı falan yaşıyor hala. Çok kötü kötü değil yani. Ona bakarsanız Türkiye'deki herkes yaşıyor, Rusya yaşıyor, Grönland yaşıyor, öyle değil mi? Her neyse. Böylece kazanmış olduk. Ve 3 yıldız çünkü çok kısa bir günde kazandık. Ama biyolojik silaha karşı, kıyamete karşı böyle önlemler almamız lazım. Ve evet, bu hala yanlış. Evet, görüyorsunuz. Böyle bir şey yaşanmadı. <laughs> Bu tamamen yanlış. <laughs> Hep de yanlış kalacak sanırım. Ne zaman düzeltecekler ya da düzeltecekler mi hiçbir fikrim yok ama yanlış olduğu belli direkt. Böyle bir şey yaşanmadı. Biyolojik silahı da böyle kazanmış olduk. Bundan sonraki şey donmuş virüs sanırım, yanlış değilsem. Fakat ben hiç oynamadım. O yüzden göreceğim. Bir bakarım önden biraz ne var ne yok diye. Ardından da videosu gelecektir.